Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Refet Bey'in bir fıkrasıdır. Aziz ve muhterem üstadım efendim. Son neşrettiğiniz söz fakirde çok derin tesir ve intibalar bıraktı. Onun saikinin ne olduğunu anlayamadım. Zat halinizi o sözde çok hiddetli buldum. Gayet ateşin bir kalem bütün elemlerinizi dökmüştü. İhtiva ettiği hakaika mest ve hayran olduğum halde saatlerce okur, okudum. Artık sözlerinizin hiçbirini diğerine tercih edemiyorum. Zira bir, birine mühim derken diğeri daha mühim ve bir de diğeri ehem olarak kendini gösteriyor. Binaenaleyh envar-ı Kur'aniye'yi gökteki yıldızlara benzetiyorum. Filhakika yıldızlar parlaklık itibariyle birbirinden farklı ise de hepsi yıldızdır. Ve aynı menbadan ahz-ı envar etmede olduklarından keyfiyetçe yek diğerinden farkı yok gibidir. Sözleriniz aynen böyledir. Her birini yüz defa okusam, yüz birinci defa hiç okumamış gibi büyük bir zevk-i maneviyle okumam dahi yüksekliğine şahittir. Bu bapta ne kadar yazsam sözler hakkında hiçbir şey yazmış olamayacağımı düşünerek sözüme nihayet veriyorum. Refet Rahmetullahi aleyh. Şu fıkra Mesud Efendi'nindir. Ey benim muhterem üstadım! Haddi buluğumdan bu ana kadar lain şeytanın zırhından mamul bir sanduka derununda kilitlemiş olduğu akl-ı uhrevi ve imanımı tazik altına almıştı. Duanız sayesinde ve bana karşı göstermiş olduğunuz hüsnü niyet ve nasihatlerin semeresi olarak ancak yedi senede üstadımın dua yumruğuyla lain şeytanın zırh sandukasını, zırh sandukası kırılarak imanımı tekrar teslim ettin ve teslim aldığımı şununla ispat ederim ki duaya kabul buy- <clears throat> duaya kabul buyurduğunuz tarihte, yani Ramazan-ı Şerif'in üçüncü günü berayı ziyaret nezdinizdeydim. Müfarakatımdan sonra Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği ve sevgili üstadıma arz eylediğim rüya ile acizane tefsirimde gün doğudan gün indiye doğru yola gün indiye doğru olan çayı, yani gün doğudaki duayı almamış olsaydım önümde elimde elinde sepet ile giden adam gibi gaya kuyusuna gidecektim. Ben de o kapının önünde durduğum halde o müessir almış olduğum dua sayesinde o korkunç kapıdan çağrılmayarak avdetimde geniş bir caddeden halkın omuz omuza geçtiği ve bizim mestur bir mevkide seyreylediğimiz o meşak ve mezahime iştirak ettirilmediğimiz ancak Üstad-ı Muhteremimin Cenab-ı Hak nezdinde duasının kabulüdür ve sözlerin mukavemetsiz tesirleridir. Ben de buna mukabil üstadımın hadim olduğu çığırı takip ile ben de buna mukabil üstadımın hadim olduğu çığırı takip ile hizmet etmek emelinde isem de yalnız ettiğim hizmet kafi değildir.
O da ancak ahiret menfaatimiz içindir. Yalnız Cenab-ı Feyyaz-ı Mutlak Hazretlerinden beş vakitte dua ediyorum. Ya Rabbi, Ya Rabbi, yirmi yedi seneden beri şeytan aleyhillânenin zırhlı çelik sandukaya kilitlemiş olduğu imanımı balyozuyla kırarak tahlis eden, Üstad-ı Ekrem'ime yani Kur'an-ı Hakim'in lemaatı olan Risale-i Nur'un neşrine bir hizmet olarak bana menamda göstermiş olduğun yevmi mahşerde gaya, gaya kuyusu kapısının ağzından çevirmeye muvaffak olan müfessir-i Kur'an'ı ve son musannifi, musannif bulunan Said-i Nursi Hazretlerinin yevmi mahşerde sancaktarı kıl Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin velhamdülillahi Rabbil Alemin olan Cenab-ı Mevla'dan evkat-ı hamsede virdi zebanımdır ve siz üstadımın kabul buyurmasını istirham ile el ve ayaklarınızdan öperim efendim Hazretleri. Mehmet Mesud rahmetullahi aleyh. Ahmet Hüsrev'in fıkrasıdır. Bismi Subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Kıymettar üstadım, tarihi mektuptan iki gün evvel idi. yirmi yedinci mektubun üçüncü zeylini yazmakla meşguldüm. Hulusi ve Refet Bey, Zekai ve Sabri Efendi gibi kardeşlerimin Risalet-i Nur ve Mektubat-ı Nur'a karşı gösterdikleri ateşin muhabbetle kalbi iştiyaklarını gösteren kalemleri beni de heyecana düşürmüştü. Bu sırada Bekir Ağa sizden gelen bir mektupla teşrif etti. Bekir Ağa mutadının hilafı olarak pek gülşen yüzlüydü. Mektubu aynı sevinçle ba'de takbil beraber açtık. Bir varak parayı fazlaneleriyle yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmının sekiz sayfadan ibaret olan sekizinci remzi üç sekiz tavakkukatıyla kendini gösterdi. yirmi yedinci mektubun üçüncü zeylinden hasıl olan sevinçli bir heyecanı kalbi ve Bekir Ağa'nın üstadına ve nurlara karşı kalbi iştiyakını gösteren sevimli yüzü ve dört aydan beri beklediğimiz tevafukatın gayesinin mebdeini gösteren sekizinci remizdeki sevgili üstadımızın manevi bir nur ile parlayan ve gülümseyen o yüksek en o yüksek en harika tatlı sözü fakir talebenizde öyle bir haleti azime tevlid etmiş ki, işte o dakikam saadet-i ebediye nail olanların geçirdiği anlardan bir dakikaydı. Bu sürur içinde mektubunuzu ve sekizinci remzi okudum. Okurken her bir cümlenin nihayetinde var ol mesut, var ol, mesut ol, bahtiyar ol üstadım nidaları kalbime tercümanlık eden lisanımdan ihtiyarsız dökülüyordu. İlk defa Bekir Ağa ile beraber, ilk, ilk defa Bekir Ağa ile, bir defa Rüştü Efendi kardeşimle, bir defa da Refet Bey kardeşimle okudum. Evet sevgili üstadım, senelerden beri Kur'an-ı Kur'an-ı Azimül Bürhan'ın Bahri Umman'ında medfun defineleri Risalet-i Nur ve Mektubat-ı Nur ile meydana çıkarmıştınız. İşte azim bir define daha lütfu ilahiyle yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmının sekizinci remzinde en parlak ve gözler kamaştıran nurlarıyla tezahür ediyor, kendini gösteriyor. Beşerin nazarını ister istemez kendine çeviriyor. bin üç yüz seneden beri sahibi insafı hayrette bırakan ve dünyanın her köşesinde ve beşerin her tabakasında, cin ve beşer lisanında, semavatta melek ve ruhaniler lisanında en yüksek makamı mümtazı işgal eden o Furkan-ı İlahinin esrar-ı mühimmesinden ve icaz-ı azimesinden bir parçası daha susmak bilmeyen muciznuma bir sada ve latif ve avaz ve tükenmez bir feyizle karşımıza çıkıyor.
O kıymetdar Kur'an'ın bugün mükevvenatı yedi kudretinde tutan ve azamet-i kibriyasıyla idare eden ve azamet-i celali karşısında her şeyi kendine secde ettiren bir zat-ı vacib-ül vücudun kelamı olduğunu üzerindeki hadsiz damgalarıyla gösteren risalelerinizin kıymeti ne büyüktür. O risalelere nasıl kıymet verilir, nasıl başkasıyla muvazene edilir, nasıl bir başkasının tefevvuku tahattür edilir? Beşerin zulmetli simasına nurlar saçan ve tevhid haricindeki her türlü akideleri zir-ü zeber eden ve şakirtlerine gülümseyerek tatlı bir yüzle bakan ve hoş ve pek şirin bir lisan ile söyleyen o risaleler ve o risalelerin sahibi ve naşiri olan sevgili üstadım, siz talebelerinizin kalplerinde risalelerinizle yaşıyorsunuz. Hem öyle bir surette yaşıyorsunuz ki, küçük bir işaretinize müheyya talebelerinizin ruhlarında ırmaklarını çağladıkları gibi tevali eden ve tükenmek bilmeyen ilahi bir muhabbetle yaşıyorsunuz. Hayat-ı faniyeye veda etseniz bile büyük büyük cemaatlerin arasında hürmetle yad edileceğinize ve namınızın dünya ve ukbada ihtiramla taşınacağına ve risalelerinizin pek büyük hahişle revaçta olacağına katiyen ümit varım. Haşiye, ben kardeşim Hüsrev'in bu makamdaki hissiyatına iştirak edemiyorum. İnsanların nazarında mevki kazanmak ve dillerinde yad edilmek, hakikatbin olanlarca bir şeref değildir. Eğer rıza ilahi varsa o rızanın cilvesi olarak insanlarda teveccüh görünse bir derece emmare-i rıza olmak noktasından makbul olabilir. Yoksa arzu edilmemeli. Madem Hüsrev hakikatbindir, elbette benim şahsıma havale ettiği şerefi risaleleri niyet ediyor. Zaten o şerefte umum talebeler hissedardırlar, tek birisine verilmez. Evet, nasıl sözlerim haksız olsun ki en tehlikeli anlarda bile hakkı söylemekte susmayan ve pek âli ruhu taşıyan ve talebelerine her an teselli nurlarını dağıtan Kur'an-ı Kerim'in bugünkü dellal-ı muhteremi olan üstadım, sizin din-i mübin-i İslam'a olan merbutiyetinize ve o büyük muhabbetinize ve o yüksek sayenize mükafat olarak defteri hasenatınıza Cenab-ı Vacib Vücud Hazretleri la yuad ve la yuhsa ecirleri yazmasını rahmet-i ilahiyeden niyaz ederim. Nasıl bugünkü beşeriyet size ve Risalet-i Nur'a medyun olmasın ki semamızda dolaşan güneşin saçtığı ve her an ufuluyla bir başka alemi gösteren nurları gibi değil, Kur'an'ın arş-ı azamından gelen nurlara, nurlarla ölmez, tükenmez, sermedi bir nuru risalelerinizde gösteriyorsunuz. İşte o risaleler ki her biri başlı başına menbaları ve mecraları ayrı ve fakat bir bahri muhiti ummana dökülen nehirler gibidir. Susuz olan bu nehirlerin hangisine varsa nasıl doyuncaya kadar su içmez? El ve yüzlerini temizlemek isteyenler nasıl oluyor da bu enhardan istifade etmez? Veyahut arazilerini iska için cetveller yaparak hangi tarafa götürülse azim cemaatler nasıl tefeyyüz etmez? Bu enharda öyle azim şifalar var ki hastalar ise her türlü devayı içinde bulurlar. Yaralılar, yaralılar ise bin türlü yaralarına merhem bulurlar. İhtiyarlar ise hayat-ı ebediyenin civanmert gençlerinden olurlar. Tazeler ise saadet-i dareyni bir anda elde ederler. Risaleleri okuyanlar sevgili üstadım, sizin ne büyük ve âli bir kalbe malik bulunduğunuzu teslim için bilmem tefekküre ihtiyaç var mı?
Bunca zamandan beri Kur'an-ı Azimüşşan'ın dellalıyım ve bu kutsi vazifemi hiçbir şeye değişmem diye vaki olan ilanatınıza bir kat daha kuvvet veren bu kerreki neşir buyurduğunuz yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmının sekiz sayfelik olan sekizinci remzi ne güzel gösteriyor. Ve bu gösterilen hakikatlara meftun olmamak mümkün mü? Ah sevgili üstadım, lisan ve kalemim müsait olsa her bir risale için layık oldukları şekilde methiyeler yapıp takdim etsem. Heyhat, her şeyde olduğu gibi bu hususta da pek fakirim. Evet sevgili üstadım, sevincimizi artıran bir mesele daha var. O da Kenzül Arş duasının feyzinden gelen bir nükte-i Kur'aniye namı, namı altında neşredilen iki sayfelik Huruf-ı Hecaiye-i Kur'aniye'nin bu kısma ilavesi ve bu kısmın da yazmakta olduğumuz tevafuklu ve haşiyeli Kur'an-ı Kerim'in baş tarafına umumun istifade ve istifazalarının kolaylıkla teminine binaen derc edilmesi hakkındaki tensib-i fazılaneleridir. Bu tensip bizce de pek çok musib görülmekte, fakir talebenizin nazarını maziden hale, halden istikbale çeviriyor ve istikbaldeki parlayan nurları göstermekle nihayetsiz sürurlara müstağrak kılıyorsunuz. Ahmet Hüsrev rahmetullahi aleyh. Re'fetin, Re'fetin fıkrasıdır. <clears throat> Re'fetin fıkrasıdır. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem ve çok kıymetli üstadım efendim. yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmının remzini dikkatle okudum. İhtiva ettiği harika numa rumuzat ve o rumuzatın ifade ettiği yüksek hakaik, fakire azim istifadeler temin etti ve beni derin derin tefekküre ve teemmüle sevk eyledi. Çocukluğumdan beri hakaik-i diniyeye çok merak eder ve her fırsattan istifade ederek tetkikat, tetkikat ve tedebbuata bulunurdum. Ne yazık ki emelime muvaffak olamazdım. Bu sebepten yeis ve nev, nevmidiye düçar olurdum. Namütenahi şükürler olsun ol Hallak Azime ki Zat-ı Aliye-i fazılaneleri gibi her asırda emsaline ender tesadüf olunan bir dahi azama bizleri mülaki kıldı da otuz seneden beri ruhumun çok büyük iştiyak ve taasürle beklediği bir üstad-ı muhtereme nail eyledi. Elhamdülillah, sümme elhamdülillah, hazamın fedli Rabbi. Madem şimdiye kadar böyle hakikatler hiçbir eserde görülmemiş ve işitilmemiştir, yazılması çok muvafıktır ki okuyan her ehli imanın Kur'an-ı Hakim'in hazaini namütenahiyesinden bir kısım cevahiri elde etmek suretiyle hem agniya-i maneviye adedine dahil olsun ve hem de künûz-ü mahfiyette mahfiyeye ıttila kesbetmek gibi ruh beşerin en büyük ihtiyacatını tatmin etmiş, tatmin etmiş bulunsun. Hulasa tevafukat ve rumuzat-ı Kur'aniye tebşirat-ı azimeyi ihtiva etmesi itibariyle kemali hassasiyetle takip ve tetkik olunmaktadır. Bundan dolayı nihayetsiz hürmet ve tazimatımı arz eder ve mübarek ellerinizden öperek Cenab-ı Hakk'ın bize inkişaf-ı kalbi ihsan buyurması hususundaki duayı hayret, hay, duayı hayriyelerini istirham eylerim sevgili üstadım efendim. Re'fet rahmetullahi aleyh. Rüştünün fıkrasıdır. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Pek kıymetdar ve pek muhterem Üstadım Efendim Hazretleri, nurlarıyla kara kalbimi nurlandırmış olduğunuz mektubatınızdan İcaz-ı Kur'ani'den İhlas-ı Şerif Muavvizeteyn, Fatiha-i Şerif surelerinin tevaffukat-ı hurufiye sırlarını gösterir. yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci remzini din kardeşlerimle birlikte okuduk. Çok şükür, bin şükür, elhamdülillah. Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretlerinin kelamı olan Kur'an-ı Azim-i Hakim'in sırlarına hayret ve bütün ve, <clears throat> ve bütün kalbimle ve lisanımla Allahümme nevvir kulubena bi nuril iman vel Kur'an dedim. Üstadım yeni tevafukatlı Kur'an-ı Azimüşşan'ın baş tarafına bu remzin ilavesi hak ve hakikatlı ilan maksadına, maksadına muvafık olsa da okudukça doymak ve usanmak bilinmeyen ve her okudukça dünya lezzetinden bin kat fazla lezzet veren ve kararmış kalpleri nurlandıran ve bize bizim lisanımızda hallerimizi teşrih ve tarik-i hakkı gösteren Risale-i Pürnurlarınızda da beraber ayrıca bulunması ve Kur'an-ı Hakim'in başına mümkün olursa hem Arapçasının hem de Türkçesinin konulması muvafık olacağını zannındayım. Efendim Hazretleri. Rüştü Rahmetullahi Aleyh. Saatçi Lütfi Efendi'nin fıkrasıdır. Bismi Subhanahu ve in min şeyin la yusebbihu bihamdihi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ebeden daima. İcaz-ı Kur'aniye'den İhlas-ı Şerif'le Muavvizeteyn ve Fatiha-ı Şerife surelerinin tevaffukat-ı hurufiye sırlarını gösteren yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci remzini aldım ve okudum. Neşir buyurulan iş bu risaledeki tevaffukat şimdiye kadar emsali namesbuk bir sırrı meydan, bir sırrı meydana koymuş. Bir sırrı meydana koymuş. Bu hususa dair mütalada bulunmak kuvve-i kalemiyemin ve hafızalayı mevcudemin kat kat fevkinde bulunmakla beraber af-ı üstadanelerine mağruren şu kadar diyebilirim ki neşir buyurulan risaledeki izahat herhangi bir bedbin ve kör olan bir gafili, bir gafili uyandırmaya ve hatta bütün mevcudiyetiyle kararmış kalpleri tenvire ve irşada pek büyük delil bulunduğundan muhterem üstadımızın tasavvuri kararı veçhiyle her ferdin Kur'an-ı Azimül Burhan'daki mucizatı görmesi için Kur'an'ın baş tarafına derci hususu pek muvafık görüldüğünü arz eylerim efendim Hazretleri. Saatçi Lütfi Rahmetullahi Aleyh. Asım Bey'in fıkrasıdır. Bismi ve in min şeyin la yusebbihu bihamdihi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Üstadımı bu fakire lütuf ve kereminden ihsan buyuran Kadir-i Mutlak Ezel ve Ebed Sultanı Cenab-ı Hayy La Yemut Hazretlerine her dakikada yüz binlerce hamd ve şükür etsem ki ediyorum. Yine yüz binde bir borcumu bile ifade edemem. Lehül hamdu vel minnetu haza min fedli Rabbi. Pür taksir olan bu fakir bila fasıla otuz dört sene olan hayat-ı askeriyemde muktezai beşeriyet az ve çok masiyat, fırtına ve dalgalarına tutulmuş, vazife-i diniye-i uhreviye ve ubudiyet ciheti pek çok noksan kalmış ve habb-ı gaflet perdesine bürünmekle imrar hayat etmiş olduğumu şimdi anlıyorum. Ve kusurlu geçmiş zamanlarıma pişman ve nadim olup evvelki güldüklerime şimdi ağlıyorum. Bu da siz üstadıma ve risalelerinize kavuşmakla hasıl olmuştur ki yüz binlerce şükür Cenab-ı Hak sizi bu fakire ihsan buyurdu.
Dört sene evvel Burdur'a geldiğimde kardeşimiz Şeyh Mehmet Efendi'nin delalet ve tevassutu ile muhabereye başlamış ve bir netice hikmet resan ve nurfeşan ve müşkülküşa ve kainatın muammayı tılsımını açan anahtarları bu fakirin eline veren yine o risalelerdir. İşte o baha takdir edilemeyen o anahtarlar öyle mücevherat ve pırlanta elmaslar ki ne diyeyim, iktidarsızlığımdan lisanım ve kalemim kalbimin tercümanı olamıyor, aciz kalıyor. Şeriat, hakikat ve marifet hazine ve definelerini küşat edecek, küşat edecek ve eden ancak ve ancak bu Nur Risale-i Şerifeleridir. Bu Nur Risalelerinin her birisi birbirinden nurlu, hele icaz-ı Kur'an nurun ala nur. Nasıl tavsif edeyim bir gülistan-ı ferah fezada gayet nadide ve hoş bu ezhar-ı latife günagün bulunup da hangisini koparmaya, koklamaya, tercih etmeye mütehayyir kalıp da neticede hepsinden bir deste, bir demet yapmaya karar verdiği gibi bu Risale-i Şerifeler de yazanı, okuyanı, dinleyeni nur bahçesine, nur deryasına gark edip de mütefekkir, mütehayyir edip hepsinden bir çiçek demeti yapmaz da ne yapar? İnsanı fakat o insanı tahayyür ve tefekkür sahrasında mesti layakıl bırakmaz da ne yapar? Bütün dünyevi beşeriyet ve hayvaniyet hastalarından tecerrüt etmesine, Halık'ına ubudiyet-i mütemadiyede bulunmasına, mezmum bir cümle ahlakları def ve tard etmesine ilahir gibi hissiyatıyla mütehassis edip de nefsi emmareyi öldürmez de ne yapar? Diyebilirim ki bu nur Risale-i Şerifeleri bir gülistan-ı cinandır. Bu gülistandan istifade edemeyen bedmayelere, nasibedar olmayanlara set hazar teessüf. İşte o gibilere İlham Rabbani erisin de yirmi üçüncü söz Risale-i Şerifesinin ahirindeki iki levhanın birincisi ki hicab-ı gafletten nihanı ikinci levhadaki zevali gafletle ayana tebdil edebilsinler. Cümle <clears throat> cümle müminini muvahhidinin tarik hidayette hat ve endaz olmaları için Cenab-ı Vacib Vücud Hazretlerine kavlen dua ve tezarru etmekliyim ve fiilen de henüz dörtte birini yazamadığım bu Nur Risale-i Şerifelerinin fakirde mevcut olanlarına itimat ettiğim muhabbet ve aşkı olduğunu hissettiğim ihvana, ez cümle gibi zevat-ı muhtereme cuma günleri fakirhanede toplanıldığı vakit bizzat okuyor ve ellerine birer nur parçalarından verip akşama kadar ve bazı geceleri okumakta devam ediliyor. Hepimiz Cenab-ı Kadir-i Kayyum'a ubudiyet ve niyazımızı ifa ediyoruz ve zat-ı üstadanelerine karşı da bu borcumuz olan duayı üstadınelerini yad ve tezkar ediyoruz. Cenab-ı Zülcelal vel Kemal Hazretleri muhterem zat-ı üstadınelerini dünyalar durdukça nur risalelerini rehberlik, rehberlikte, delalete ve nur delallığında ila ahir deveran kaim buyursun duasını her namazın ahirinde hemşirenizle beraber bir zaman etmişiz efendim Hazretleri. Asım rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.